Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün konuk oyuncumuz Tatlı Defne'mizle birlikte Blind Box açıyoruz arkadaşlar.
Blind box açıyoruz.
İki tane sürpriz olmayan Labubu'muz var. Cry Baby ve Labubu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu labubuyu Deniz Kırtasiye bana hediye olarak verdi.
Çevir arkasını.
Böyle.
Angel şeklinde kanatlarına bak.
Bunu Defne'ye veriyorum.
Evet, Defne Deniz Kırtasiye'nin sahibinin kızı arkadaşlar.
İlk olarak arkadaşlar bunu açmak istiyorum.
Ben bunu çok sevdim diyor. Kız sizden aldık, sizden. Sizin dükkanda çok var ondan.
Arkadaşlar ilk olarak bunu açacağım. Bu kıra...
Dur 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 bekle. İlk önce gösterelim arkadaşlara. Böyle bir kutu var, ağzından baloncuk çıkan. Ben bunu aşırı derecede merak ediyorum. Bakalım.
Ben de.
6 tane rengi var.
Ben hepsine kabulüm.
5 renk, bir de secret var.
Ben hepsine kabulüm.
Bu var. Elif Sinem böyle dayanamamış. Defne ile birlikte yırtmış ama açmadık. Bakalım ne varmış Elif'ciğim. Patlatacağız böyle.
Arkadaşlar ilk bunu açalım mı?
Şunu merak ettim.
Bu...
Bunun da değerli taşı mı var anında?
Hayır bu ayna.
Ayna mı bu? Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar.
Bu da böyle.
İşte böyle secret varmış 2 tane. Burada da bir sürü çeşit varmış. Bu ne? Ay bir dakika, bunu inceleyeceğim ben Murat. Sen de Cry Baby al. Bak bu sürpriz değil.
Evet hadi açalım.
Burada böyle bir hayvanlı bir bebişimiz varmış. Bunun adı neymiş? Baby Tree. Ne diyor burada? Hayvan kostümü giymiş bebek resimleri ve bir tane de unicorn secret var.
Açtım.
Murat ya arkadaşlarla birlikte açacaktın.
Al bakalım. Al adam.
Anne.
Elif okul çantana takalım mı bunu? Çok tatlı ikizler.
Takalım. Anne bunu almayı aç.
Bu böyle ayrılıyormuş.
Anne.
Kız bu mıknatıslı. Anne anne dedin, dur dayanamayacağım. Bu mıknatıslı.
Evet şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Bu Cry Baby'nin bu serisi ve bunlar ayaksız. Secret'ı sadece ayaklı ve benim istediğim bu.
İnşallah ayaklı çıkar.
Zira nereye mıknatıs Allah'ını seversen.
<laughs>
Benim anne.
Kandırdın mı sen beni yoksa?
O yerim seni ben.
Anne.
Ha mıknatıslıymış tamam.
Benim istediğim anne.
Annem sen daha tatlısın. O ne çirkin o.
Ha, buldum buldum tam şöylesiymiş bak.
Anne.
<laughs> Anne anne diye 50 kere anne dedi.
Benim istediğim
Tamam bu benim oldu.
Babası dur.
bu benim istediğim, bir de bu, bir de bu, bir de bu.
Bir şey söylüyorum.
Söyle aşkım.
Labubu'nun ikisi şarkı.
Evet, gözleri de oynuyor. İsmini arkadaşlar koysun.
Arkadaşlar siz bakın kartı çıktı içinden.
Nasıl?
Ay Elif bu ayaklı değil ama.
Nasıl? Böyle gideceğim yani.
Açıyoruz.
Nasıl?
Dur Elif Sinem paket açıyor. Bir dakika Murat, dikkatimizi dağıtma.
Hı.
Çok hırçın bir şekilde aç.
İstediğim çıktı.
Hangisiymiş o? İşte bu.
Buydu bu.
Kedi mi bu? Evet arkadaşlar, bakalım bu kutumuz neydi? Wild Kut. Getir bakayım, bundan bu çıktı. Bu ne?
Şimdi bunu açmak.
Allah'ım gözlerinin tatlılığına bak.
Dur.
Tak Murat. Murat abiniz çocuk gibi nasıl olmuş nasıl
Tamam çok güzel.
Anne.
olmuş deyip duruyor.
Bunu açacağım.
Ben bunu çok merak ediyorum. Onu sona saklayalım.
Bu tamam.
Şunu açalım.
Bu ayna. Bunu da açtım ben.
Bunu da ben açayım ya, bunu da ben açayım.
Hadi tahminleri alalım. Hangi renk ne çıkacak? Tahminleri alıyoruz.
İstediğim pembe.
Mavi çıkacak diyorum.
Pembe.
Murat sence hangi renk çıkacak?
Pembe.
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 İkisi pembe dedi. Ve Elif Sinem hırçın bir şekilde yırttı. Çevir bakayım.
Pembe ve ayna arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Bunu da ben açıyorum arkadaşlar.
Her onu da ben açayım.
Hayır ben.
Ya ver.
Dur
Hayır ben.
Ya ver.
dur dur. Defne arada kaldı.
Ya ver.
Ben tamam, taş kağıt makas.
Ya
Taş kağıt makas.
Bunu da açtım.
ver.
Hadi şu çöpleri kenara çekelim.
Kazanan taş hadi. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Açılanlar buraya. Bunlar gerçekten
Taş kağıt makas.
Ya ver.
tartışıyor.
Ya ver.
Bırak kızlar açacak Murat, sen niye böyle yapıyorsun? İşte 3 tanesini açtık.
Patlatacağım durumuna.
Patlatıyoruz. Aa işte böyle çok güzel
Güzel patladı.
Benim.
kocaman bir paket.
Benim bu.
İstediğim bunu.
Bu benim.
Bakayım. Evet, yeşil renkli dinozoru istiyor.
Ama hepsine kabulüm.
Bu benim.
Bence kaplan çıkacak. Bence sürpriz olmayan daha güzel.
Ben.
Angel çok güzelmiş. Hemen nasıl açıyorsun Elif? Hii, Murat inek çıktı.
İnek mi çıktı?
Arkadaşlar bu okul sezonunda bir işaret.
Bu ne ya?
İnek gibi çalışacaksınız diyor.
Bunu anlamadım buradaki şey.
Bilmiyorum, ver bakayım.
Bir bakayım bir tane.
Anlamadım ki, doğum lekesi herhalde.
Ya ne kadar şey çıktı bunların var ya.
Ay bunun gözyaşları var mavi mavi.
Aç aç bitmiyor.
Ay bunun gözleri çok ürkütücü. Çok güzelmiş ama bayıldım. Bu ne? Aa Murat gördün mü? Şuradan iki kenarından böyle çanta gibi. Ay buna bayıldım.
Ya ver onu ver ya.
Arkadaşlar versene onun kutusunu gösterelim.
Bunu açacağım.
Arkadaşlar bu işte çanta gibi takılan bu, almak isterseniz bakın. Hangisi? Ay boyutu da aynı baksana kocaman.
Anne.
İşte bu ikinci çıktı. İnek serisi. Hadi bakalım.
Anne.
Civciv de çıkabilirdi aslında.
Anne açalım açalım açalım.
Evet işte heyecanlı final. Daha Murat onu gösteriyor bize. Dur Defne. Sence hangisi çıkacak? Çevir göster bize.
Benim istediğim pembe, secret veya bu.
Turuncu, pembe, mor, yeşil, kahve, beyaz.
Anne ben şunu istiyorum. Bu, bu veya bu. Bu üçünden biri.
Bakalım bu 5 taneden biri çıkmazsa secret çıkacak. Sence hangisi çıkacak Defne?
Anne benim istediğim şu.
Şey.
Hangisi? Göster şuradan hangisi? Sence mor.
Mor.
Mor. Bence beyaz.
Bence yeşil.
Benim istediğim beyaz, pembe ve secret.
Hadi bakalım kimin dediği çıkacak.
Yeşil çıkacak, yeşil.
Evet bunu yırtıyoruz. Hepsinden bir tek bunu açmamış.
Bu.
Patlatıyoruz, patlatıyoruz hadi.
Dur bekle iyice açalım.
Sonra patlatıyoruz. İşte bu. Defne ile birlikte açalım.
Kocaman.
Kocaman, bunun kadar büyük mü? Bundan daha büyük. En büyük paketi sona sakladık arkadaşlar.
Bakın.
Murat senin labubundan biraz küçük ama bayağı da büyük yani.
Evet. Dur bekle ne çıkacak?
Yeşil.
Elif bakıyor ama hile var.
Bir şeyler diyorum ama annem geldi.
Ben bakayım, bir tane ben bakayım.
Defne ile birlikte bakın.
Defne.
Defne açacak bu sefer, dur.
Dur bekle.
Hii, Defne'nin dediği çıktı. Vallahi Defne'nin dediği çıktı. Defne bak. Mor renk çıktı. Bu ne? Baloncuk var ağzında.
Çok güzel.
Defne bunu beğendi. <laughs> Ben bakıyorsun elleme diye.
Çok güzel.
Arkadaşlar biz Defne'ye sürpriz yaptık. Antalya'ya geleceğimizi haber vermedik ama görünce çok sevindi.
Evet. <laughs>
Benim elbisem mor.
Sen bildin, çak beşlik.
Bunu bana versene bir bakayım.
Dur çak beş çakamadık dur.
Yiyeceğim.
<laughs> İşte bu.
Ne oluyor şimdi? Bu burun ne oluyor Allah'ını seversen ya.
Bu ne biliyor musun Murat? Sakız çiğneyen bir bebek.
Ha, ben de çok seviyorum o zaman ben de.
Ayak detaylarına bakalım. Ayaklarında kalp var. Çok yumuşak. Aa burada bir şey var.
Dokunsana Elif. İçi böyle böyle sanki içinde bir şeyler var.
Nacıymış.
Nanci bebekmiş.
Nanci bebek mi?
He, nanci bebek.
Nancy. Bakayım neymiş bu Nancy bebek.
Nasıl? Tamam, bu benim oldu. Hep çok güzelmiş.
Karamel Coffee. Üstünde yazıyormuş adı karamel coffee diyor ama başka bir şey çıktı.
En güzeli bu.
Demek ki sürpriz, gerçekten sürpriz.
Dur bekle.
En güzeli bu ama ya.
Evet arkadaşlar, bunları biz Deniz Kırtasiye'den aldık Antalya'da. Deniz Kırtasiye bunların fiyatlarını da söylesek mi, ne dersiniz?
Hepsinden daha çok var ya. Bundan daha çok. Bu ne ki?
Şimdi ben hangi birinin fiyatını hatırlayayım ki, farklı farklı istediğiniz fiyatlara göre her çeşit var.
Az. Evet.
Mesela diyorsanız ki kumbaramda param çok, şunları alabilirsiniz.
Bak Deniz Kırtasiye satsa
Veya deseniz ki benim param buna yeter çocuklar. Diyorum ya, her çeşit her fiyata uygun var.
bak bak. Sadece Deniz Kırtasiye satsa orijinalini gördün değil mi? Pop Mart.
Kral Baby de oradan geldi.
Evet, orijinal sadece Türkiye'de Deniz Kırtasiye'de.
Kral Baby %100. Kral Baby neydi? Kral Labubu.
Evet Allah.
%100 orijinal geldi değil mi Elif'ciğim?
Evet, bu da orijinal. Baksana ya, bak bak. Amblem var, gördün mü bunu?
Evet, çok güzelmiş.
Pop Mart.
Al Elif Sinem. Bu yeni evimizdeki Elif Sinem'in odası, yeni evimiz.
Bu benim. Bunu ben yatak odama götürüyorum. Ben kaçar. Yok, bu benim odama. Onlar onun odasına.
Burası bizim yeni evimiz ama ev turu Elif Sinem TV'de olacak arkadaşlar.
Evet.
Sürpriz. Değil mi? Sürprizi bozmayalım.
Evet, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
O yerim seni ben. Bay bay.